Restorasyon çalışmaları tamamlanan Tunceli Müzesi, Konya Akşehir Taş Eserler Müzesi ve Bursa Türk İslam Müzesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından video konferansla açıldı.
Akşehir Taş Eserler Müzesi Selçuklu döneminden kalma yedi yüz yetmiş yıllık geçmişe sahip medrese, türbe, imaret, çeşmeden oluşan bir dönem Darüşşifa olarak da muazzam bir tarih hazinesidir. Bu taş medresede ayrıca Akşehir ve çevresinde keşfedilen mezar taşları, sandukalar, kitabeler ve diğer taş eserler de sergileniyor.
Akşehir'de ilk müze binası olarak kullanılan Taş Medrese bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında ve bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında restorasyon çalışmalarına tabi tutuldu. Ancak yapılması gereken restorasyonun yarısı tamamlanabildi. iki bin on üç yılında hazırlanan proje doğrultusunda yeniden başlayan restorasyon çalışmaları iki bin yirmide tamamlandı.
Yüzlerce eserin yer aldığı bu müzeyi Akşehir'imize kazandırmak için beş milyon liranın üzerinde kaynak kullandık. Müzemizin şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Tüm Konyalılara selamlarımı iletiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında tarihe vurgu yaptı, ecdadımızın emanetine sahip çıktık, çıkmaya da devam edeceğiz dedi.
Türkiye bir dönem maalesef tarihiyle, medeniyetiyle, kültürüyle bağını koparmak için özel gayret sarf eden faşist bir zihniyetin tasallutu altında kalmıştır. Ecdadın bin bir emekle kurduğu şehirlerimiz, binlerce yıllık medeniyet değerlerimiz bilinçli şekilde tahrip edilmiştir. Bu zihniyetin yol açtığı yıkım sadece ecdadın kemiklerini sızlatmakla kalmamış, nesiller arasında kopukluğa da yol açmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yepyeni bir gelecek inşa ediyoruz dedi ve ekledi.
İnşallah önümüzdeki dönemde önceliklerimizin en başında ülkemizi medeniyet ve kültür alanında geleceğe dönük bir vizyonla hedeflerine uygun bir konuma ulaştırma hususundaki çalışmalar yer alacaktır. Gençlerimize iki bin elli üç vizyonunu, iki bin yetmiş bir vizyonunu işaret etmemizin sebebi işte budur. Milletimizi dalından kopan bir hazan yaprağı gibi küresel rüzgarların önünde savurmak isteyenlere meydanı bırakmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından Tunceli, Bursa ve Konya'ya video konferansa bağlanarak eserlerin açılışını gerçekleştirdi. Akşehir'deki törene Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, Vali Vahdettin Özkan, AK Parti Milletvekilleri Orhan Erdem ve Ahmet Sorgun, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Akşehir Belediye Başkanı Salih Akkaya ve AK Parti İl Başkanı Hasan Angı katıldı.
Milletimizi dalından kopan bir hazan yaprağı gibi küresel rüzgarların önünde savurmak isteyenlere meydanı bırakmayacağız.
Tören için Akşehir'e gelen Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan ve beraberindeki heyet, Akşehir'de restorasyonu tamamlanan Rüştü Bey İşhanı, Tarihi Arasta Çarşı, Nasreddin Hoca Arkeoloji ve Etnografya Müzesi ile Akşehir evlerinin bulunduğu sokakları ve tarihi Ermeni Kilisesi'ni gezdi.